Aleykümselam, hoş geldin. Ben de burada konuşuyorum öyle. Kendi başıma. Deli deli. Olur mu böyle bir şey kız? Nasılsın, iyi misin? Hay Allah de ya Rabbi de. Vallahi ben de ne yapıyorum biliyor musun? Elime tığ aldım, örgü örüyorum. Sen de öyle yapabilirsin. Mesela bir lifler öğrenebilirsin, yapabilirsin. Bir- Şimdi YouTube'u açtığın zaman her şeyi gösteriyor YouTube. Böyle de değerlendirebilirsin zamanını. Güzel olmaz mı?
Olur. Makas lazım bana. Şu par motif motif yaptığım liflerin. Aleyküm selam. Asıl sen hoş geldin bacım benim. Teşekkür ederim. Sağ olasın canım benim. Beğeni yapan yüreğin, beğeni yapan ellerin dert görmesin. Hep var olsun. Özgür, Özgür Pan. <laughs> Evet, ekran yeşil. Lif ipim var. Ne örgülere başladım ya. Söyle İnci. Nerede engellemiş? Burada mı engellemiş? Engellemiş mi, gizlemiş mi? Zaten var o kadar insanlar gizlenmiş ki. Engellenmiş, gizlenmiş. Tabii ki o bilmiyorum artık. O bir bir tanesinin modunu aldım. Osimhen, aleykümselam, hoş geldin. Ya bunlar bana dost mu düşman mı onu anlamadım, onu çözemedim ben. Ben diyorum ki bakın engelleyin ama gizlemeyin. Benim şu anda bilgisayarım bozuk. Bilgisayarımın ne zaman yapılacağı hiç meçhul. Bak o kadar yani insanlar engellenmiş ki. Ya diyorum ki ya bu insanla siz kavgalıysanız, derdiniz varsa kendinizden engelleyin. Kanaldan gizlemeyin arkadaşlar diyorum.
Ama en kısa zamanda şey yapacağım. Çocuğu şeye göndereceğim. İnternet kafeye. Kim ne varsa hepsini kim ne varsa hepsini bütün modları alacağım. Bütün gizlenenleri kaldırtıracağım. Çocuğa göndereceğim. Çocuğun izni gelsin de. O zaman ne yapacaksın? İnci, öbür tarafın adresini ver yavrum. Kediye öbür tarafın adresini ver. Aleyküm selam. Nasılsın kız demiş. Dağlar dağlar. Hoş geldin. İyiyim kız. Sen nasılsın kız? Makarov selamın aleyküm demiş. Aleyküm selam. Makarov hoş geldin. Sefalar getirdin. Niye öbür e, Gülacan'ın hobileri? E, senden mi izin alacağım Makarov? Hadi git bakayım. Bunları gizle. Bunları gizleyebilirsin işte. Bu gibi insanları gizleyebilirsiniz. Huzur bozanları. Hı. Bu kadar. Evet, bu kadarcık. Tabii ki e, üç tane bayan, bayan bacımın şeyleri kalacak, modları. Gülacan'ın hobileri e, biliyorsun profilinde ip resmi var. O Nihat dedeyi de görürsen ona da söyle. Nihat dedeyi görürsen ona da söyle. Çatıda yedi kişiyiz varız ama iki kişi beğenmiş. Ee, vallahi Nihat'ı da herhalde kim engelledi bilmiyorum. Ya Orhan engelledi. Orhan'ın modunu aldım zaten. Ben kimsenin kanalına gidip de e, insanları engellemiyorum, gizlemiyorum. Varsa olursa bir sıkıntı ben kendim sessizliğine çıkıyorum o yayından. Veyahut da kendimden engelliyorum.
Hiçbir kimsenin kanalında ben huzursuzluk yapmıyorum. Kebapçı Nejat kardeşim gelmiş. Hoş geldin, sefalar getirdin. Teşekkür ederim, sağ olasın. Teşekkür ederim, eline sağlık Nejat kardeş. Nasılsın, iyi misin Nejat kardeşim? Ya onun için de e, gündüzlere fazla vakit bulamıyorum. Bazen çocuklarım gececi oluyor, gündüzcü oluyor. Vakit bulamıyorum, yayın açamıyorum. Gecede açıyorum, başında olamıyorum, uyku halinde oluyorum. Onu da canları sağ olsun, mod kardeşlerim geleni gideni gizliyorlar. Benim de şansımdan biliyor musunuz? Vallahi beni ister dost bil ister düşman bil. Nejat kardeş. Aklın varsa hiç kimseye mod verme. Gerçekten. Yayın açarsan da bir saat mi yapacaksın? Yarım saat yap, kendi başında ol. Neşeciğim teşekkür ederim canım benim. Neşe olsun bak, Neşe olsun, Havva olsun, Ayfer bacım olsun. Bunlar süper bir insan ya vallahi. Gizlemiyorlar, sadece engelliyorlar. Engelleyin diyorum bakın. Size birisi bir şey yaptığı zaman, bir şey argo kelime kullandığı zaman yayında engelleyin ama gizleme yapmayın.
Ee, hoş geldin Şevval bacım, sefalar getirdin. Gerçekten gizlemek kanala çok zarar veriyormuş. Kanalın keşfetini düşürüyormuş. Ha, engelleyeceksiniz. yirmi dört saat engelleyin. Bunu yapabilirsiniz. Nasılsın Şevvalciğim, iyi misin canım benim? Aleyküm selam dedim ya canım benim Şevvalciğim. Yeni abone bulmak da çok <laughs> zor diyor. İyi Allah'a çok şükür, sen nasılsın Şevvalciğim? He, selam söyle günlük bacıma da. Ee, biraz evde bir sıkıntılar var. Ondan sonra bak hmm, yayınlara katılacağım. Allah izin verirse. Ama Nihat dedeyi görünce de selam söyle. Öbür tarafın adresini vermeyi unutma. Ama günlük e, ablandan izin al, öyle söyle. Gül Hoca'nın hobileri yani üç tane iplik resmi var. İplik resmi var profilde.
Evet arkadaşlar, beğeni yapmayan arkadaşlar beğeni yapabilir mi? Rica etsem. Birisi Doğan Çakır'ı kapat lan diye yayın senin kanalın kapanması için elimden geleni yapacağım. Hayrola, sen kimsin Doğ- Doğan Çakır? Ben sana ne yaptım Doğan Çakır? Söyle bakayım. Tamam da ben sana ne yaptım Doğan Çakır? Ne kötülük ettim? Söyler misin? Kerim hoş geldin. Zaten keşfetim yok. Merak etmeyin. Evet Doğan Çakır. Ben şimdi sana soru sordum. Cevap cevap isterim tabii ki. Evet. Doğan, e, düşünceni sö- söylemekte özgürsün. Söyleyebilirsin yani. De ki yani şu kötülüğü yaptın bana. Ben seni tanımıyorum. Sen de beni tanımıyorsun. Onun için söyler misin? Bak sen ne güzel nezaketen konuşuyorum burada. Tabii ki suçumu bilmem lazım. Değil mi? Teşekkür ederim Kerim Kaleli, sağ ol. Ya iyi de bu nedir bu düşmanlık, bu kin, bu nefret? Ya benim anlamadığım nokta ben seni tanımıyorum, sen beni tanımıyorsun Doğan Çakır.
Aramızda namus davası yok. Bir düşmanlık yok. İyi de bu kim niye de ki yani şu şundan de sebep de. Bekliyorum. Öğrenmek de benim en doğal hakkım diye biliyorum. Evet Doğan Çakır. Emir merhaba demiş. Hoş geldin Emir. Anlamadığım nokta herkese mi yapıyorsun böyle yoksa bana bir garezin, gareziniz mi var? Onu anlamadım. Evet Doğan. Vallahi bilemiyorum. Anlamadığım nokta şeyine ulaşamıyorum. Profiline ulaşamıyorum. Yalnız e, demiş ki kapat şu kanalı, senin kanalını kapatmak için elimden ne gelirse yapacağım diye yazmış. İyi de ben bunu tanımıyorum. O da beni tanımıyor. Da sıkıntı ne? İyi de Doğan tanımadım. Ben senin hayatınla ne oynadım, ne yaptım? E ben, ama ben seni tanımıyorum ki. Ama ben seni tanımıyorum. Neden siliyorsun? İyi de tanımıyorum. Ben seni tanımıyorum. Ben kimsenin hayatıyla oynamadım. Vallahi tanımıyorum Emir. Gerçekten tanımıyorum ya. İyi de ben kimsenin yani bilmiyorum ya. Ne yaptım? Ha söyle de ki sen şunu şunu yaptın bana de. İyi de sen kimsin ya? Kimsin de ben seni tanımıyorum ki.
Ya anlamadım ama sen kimsin? Gerçek kimliğini söyle bana, de ki sen bunu bana yaptın, ne yaptın ama ne yaptım onu söyle de ben de bir cevabını vereyim. Ama ben seni tanımıyorum ki. O zaman niye iletini geriye geriye çekiyorsun? He? Ama suçumu bileyim. Yani de ki suçumu bileyim yani. Evet. Suçumu bileyim. Ben seni tanımıyorum, sen beni tanımıyorsun. Ben senin hayatınla ne oynadım? O zaman bana gerçek kimliğini söyle. Söyle gerçek kimliğini. De ki ben şuyum de bana bunu böyle böyle yaptın de ben de bileyim. O zaman niye siliyorsun iletilerini? Şimdi sen iletilerini siliyorsun ama benim de burada konuşmalarım var. Tehdit ediyorlar.
Kim ya?
Beni tehdit ediyorlar.
Kim ya?
Bilmiyorum ki Doğan Çakır diye birisi.
Ne diye tehdit ediyorlar?
Benim suçumu diyorum. Ya suçumu söyle. Bileyim yani. Sen benim hayatımla oynadın. Ben kimsenin hayatıyla oynamadım.
Kim oluyor o ya?
Ben bilmiyorum.
Delikanlıysa çıksın benim karşıma. Vereyim numaramı, yazsın arasın beni. Delikanlıysa. Hayırdır lan, kimi tehdit ediyorsunuz lan siz? Ne zannediyorsunuz siz kendinizi?
Ya kimseye bir zararım yok, bir lafım yok, bir sözüm yok. Burada kendi başıma şey yapıyorum. Ben kimsenin hayatını, ben senin hayatını nereden bileyim, nereden edeyim? Hayır, sen yaz numaranı. Sen yaz numaranı. Niye siliyorsun?
Tamam yaz, yazsın numarasını, ben arayacağım şimdi onu.
Yok mu sohbet geçmiş? Çekelim fotoğrafını. Verelim mahkemeye.
Yok yok, sildi sildi.
Verelim mahkemeye.
Sildi sildi. Siliyor.
Tehdit edip siliyor mu bir de?
Evet.
Böyle delikanlılar işte. Anca oradan tehdit etmesini bilirler. Yazarlar silerler, yazarlar silerler.
Neyse geliyorum ben.